Merhabalar dostlar, arkadaşlar 23 Mayıs 2025 seans açılmadan 9.30 geçe kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul AŞ'den pay işlem sırası kapatma açma geliyor. Sabahtan beri arkadaşlar aradığınız kişiye ulaşılamıyor gibi hissenin tahtasını kapattılar. Yani hissedekiler biraz şok oldu tabii. Ha, açılır mı arkadaşlar? Bazen bu 1-2 saat oluyor, bazen 2-3 günde oluyor. Bazen de arkadaşlar aylarca sürebiliyor ama neticede çok uzun süreceğini ben düşünmüyorum. Sadece söyleyelim. Şirketin ismi Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ, ÖZKGY arkadaşlar kısaltılmış kodu. Ne diyor? ÖZKGY işlem sırası şirketin genel kurul kararının son gönderim tarihi itibariyle kamuya aydınlatma platformuna gönderilmemiş olması sebebiyle geçici olarak işleme kapatılmıştır diyor. Bakalım arkadaşlar, inşallah kimse mağdur olmadan bir an önce çözerler. Dediğim gibi bunları ara ara yapıyor şirketler. En son yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar U ile başlayan bir tane hisse vardı. Unpaş olması lazım. Daha da açılmadı diye biliyorum. Ama dediğim gibi hani bu bazen yarım saat, bazen bir saat, bazen 2 saat sonra açılabiliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.